Kızlar öyle bir ev gördük ki resmen şu anda aklımız evde kaldı. Bayıldım. Böyle bir yer yok arkadaşlar.
Ben de vallahi
Yani o kadar beğendim ki tam bize uygun bu ev. Yani hem çok fazla odası var, hem bahçesi çok ferah, içi çok geniş, mutfağı çok güzel. Kirası bizim eve göre bir tık daha fazla. Bir pazarlık yaparsak bir tık fazla ama bayıldım ya.
ama yakın. Ama yakın o zaman. Şimdi bak yer araştırıyoruz. Karşıya baktık. Buraya baktık. Tepeören'deyiz şu an arkadaşlar.
Hem bu arada biz Tuzla'ya geldik. Yani o kadar uzak bir yerde de değil.
Tuzla'dayız. Evet. Hava.
Lina'nın okuluna yarım saat mesela burası. Bizim evden de 20 dakika sonuçta, hani yine servis kullanacak, yine arabayla gidecek. Onu düşünüyorum. Şu an direkt de onu yapıyorum aklımda.
Çünkü burada da okullar var. Onlar da şu.
Okul değişikliği yapmasak bile yine gidip gelebilir diyorum.
Evet.
Ama ev var ya efsane. Kaç artı kaçtı hayatım?
7+1 Özlem.
7+1 veya 7+2.
Her çocuğa bir oda var.
Tuvaletleri var, çocukların banyoları var, mutfağı var, spor odası var evin içinde. Bayıldım.